Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet dostlar, saat on sekiz yirmi beşte yayınlanan yeni bir haberle karşınızdayız. Bugün de Borsa İstanbul Endeks'in e, yukarıya doğru ivme kazandığını söyleyelim. Kazanç süreci devam ediyor. yüzde üçe yakın, iki buçuğun üzerinde bir kazanç var. on bin beş yüz puana yaklaştık. Saat on sekiz yirmi beşte Kamu Aydınlatma Platformu'na Kuzey Boru Anonim Şirketi sermaye artırım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu arkadaşlar. Bedel sermaye artırımına ilişkin S P K başvurusu hakkında. Evet, Kuzey Boru yüz milyonluk mevcut sermayesini beş yüz milyon arttırarak altı yüz milyona çıkarıyor. yüzde beş yüz oranında iç kaynaklardan bedelsiz verecek. Evet, yeni halka arz olmuş şirketlerden birisi. Sanırım daha bir yıl olmadı. yüzde beş yüz oranında e, bir bedel sermaye arttırımına gidiyor. Bununla ilgili S P K'ya başvuruda bulunacak. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.